Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Zinnia, Zinnia çiçeğinden bahsedeceğim. Bu genel olarak hepimizin bildiği bir çiçek türü. Çoğunlukla bahçelerde ve saksılarda yetişen harika bir çiçek türü. Çok çok dayanıklı, sıcağa dayanıklı, soğuğa dayanıklı, e, toprak çeşitlerine çok önem vermeyen muhteşem bir çiçek türü. Özellikle bahçelerde yetiştirildiğinde bol çiçek açan bir ürün. Gübre istemeyen, muhteşem çiçekler açan bir ürün. Özellikle zaman içinde birkaç yıl aynı yerde çiçek dikerseniz birbirinin polenlerinden etkileyip farklı renklerde açan bir çiçek türü. Hepinize tavsiye ediyorum. Tohumları çiçek bitiminde tepeden alınıyor ve ikinci aydan itibaren ekilmeye başlanıyor. Muhteşem çiçekler açan, kelebekleri çeken bir çiçek türü. Hoşça kalın.